AK Parti Sarıyer İlçe Başkanlığı, Mahalle Başkanları İlçe Başkanı nezaretine toplandı. Sarıyer'in otuz sekiz mahallesine bir hayırsever tarafından gönderilen erzak dağıtımı yapılacak.
Saygıdeğer Başbakanım, öncelikle sizleri saygıyla selamlıyorum. Muhterem Başbakanım, öncelikle çok kısa süre önce vefat eden muhterem annenize Yüce Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Sayın Başbakanım, bundan önce olduğu gibi bu yılda Ramazan-ı Şerif ayında, bu mübarek rahmet ayında Sarıyerli ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırılmak üzere yardımları gönderdiniz. Sarıyer'de teşkilatımızla birlikte, kardeşlerimizle birlikte bu yardımları inşallah ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştıracağız. Şahsım, teşkilatım ve tüm Sarıyerliler adına sizlere şükranlarımı ifade ediyor. Babanız merhum Dursun Beyefendi'ye, anneniz merhume Fahriye Hanımefendi'ye ve Yıldırım ailesinden ahirete hicret etmiş olan bütün geçmişlerinize Yüce Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Sizlere bir kez daha şükranlarımızı sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun. Kıymetli Başbakanım, deprem bölgesine yüz binlerce koli yardımda bulundunuz. Yine depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize de Yüce Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Asrın en büyük afetinde yaralı olarak kurtulan kardeşlerimize de Yüce Allah'tan acil şifalar niyaz ediyor. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyor. Şimdiden Ramazan bayramınızı kutluyor. Sizleri ve tüm milletimizin bayramını kutluyor. Hepinize bir kez daha saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun. Evet, Celalettin Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizleri yalnız bırakmadınız. Sarıyer'imizde teşkilatımızla birlikte bugün Rahmet ayı Ramazan-ı Şerif ayında Başbakanımız Binali Yıldırım Bey'in yardımlarını Sarıyer'deki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştıracağız. Bundan önceki yıllarda olduğu gibi Başbakanımız Binali Yıldırım Bey'in göndermiş olduğu bu yardımları kardeşlerimiz mübarek ayda ihtiyaç sahiplerine ulaştıracaklar. Ben aziz milletimize Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ederken, Ramazan bayramlarını da şimdiden kutlarken teşkilatımıza da emeği geçen kardeşlerimize de şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum.
Bir resim alacağım arkadaşlar.
Gel bu tarafa geç. Evet, hadi. Haydi.